Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Livik'teyiz. Savaş sanatları modunda oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Abi benim silahı aldın mı? Dur ben de şuradan U M P'yi alayım. Yeni inenler var. Sonradan inenler var. Vurursun onu. Canı bir. Oğlum nasıl lan? Bir dakika, o da silah arıyor.
Abi ben kaçtım. Ama
Ya S K S sıkıyor. Şunu bir çekeyim de. Oynayacak bana ya. Burada bir can dönsem. Bunlar ne yapıyor lan, oraya atlamış? Bak şu uzaktakileri halledebilir miyiz? Tutamak yok, halledemeyiz.
bir kişi bu.
Watch out! I've located the next play zone.
O yirmi iki mermiyle ne yapabilirim? Oğlum balkonda da adam var lan. Şuradaki herifi oynamam lazım. Hepsi de pusmuş ya. Abi adamın elinde vektör var ya. Helal. Adam tutuyor. Baygın tutuyor. Sen bir isteğimi kabul et bakalım, intikam için geleyim.
Canavar. Oğlum pompalı niye çekmiyorsun?
Çatıda kim o gelen?
Hiç sıkmıyorsun ya. Yok yok yok.
Gördüm. Oğlum öl artık.
Tamam.
Allah Allah. Bir daha insinleri bir daha vururum. Abi şuradan M dördü alayım.
Aynen. Al.
O M G var lan.
Şeye çatıya dikkat et çatıya. Abi orada üç tane adam var.
Şunu dokuz yüz doksana bir çekeyim. Geldim geldim.
I've located the next play zone.
Daha otuz üç kişi var, bizim adam vurmamız lazım.
Market oynasana.
Aha.
Ha? Ananı.
Nereden vuruldu lan o?
Adam buradan. Arkadan vuruyor.
Aha gördüm herifi. Burada duruyorum. Tamam, uzaktaki baygın. İçeride var adam.
Aa içeride içeride.
Tamam öldü. Keşke birinci şahsa girseydim daha net vururdum ya. Sizinkini bitirmeye oynadı. Ya abi şu yumurtalar, bir sürü yumurta var zaten çantada.
Evet içeride.
Daha yirmi beş kişi var oyunda.
İçeride.
Gidiyoruz. Hadi. Loot'unda bir şey yok ya.
Aha araç. Lan oğlum. Düz git. Tamam. Adam var orada. Yok abi orası da fark etti bizi şimdi. Şöyle yatıp spreyleyeceğim. Yok gözükmüyor. O da beni gördü. Baygın. Adamı dönecek. Hay Allah'ım binsene oğlum ya. Adamını tutacak şimdi. Tamam. Şurada bir mermi reloadlayalım. Oraya bayağı adam gitti çünkü. Şu canı da basalım abi. Hemen oraya rush. Gecikmememiz lazım arkadaşlar. Gecikirsek ölürüz. Şuraya hemen bir kanca atsam. Tepeyi aldırtmamam lazım. Bunların canlanma hakkı var mıydı bu arada bilmiyorum. Şimdi açıktan gitmem lazım. Aha gördüm herifleri. Lan öl artık. Oğlum arada kalacağız ya. Şu atı binip can basacak. Tamam bu öldü de. Diğer adam ne oldu? Aa onu da vurdular. Buradan vuramazsın diye düşünüyorum. Yattım yere. Abi dokuz kilim var da. Şu mermiyi bir reloadlayayım. Ne olur ne olmaz. Şu arkadan da adam gelmese tamam. İsim yok bu arada ya. Şuraya bir market.
Dans eden aslan. Abi mükemmel bir şey ya bu. Gel bin. Ee, sen neredesin şimdi? Bir yerde pusuyor musun? Şu kulübeye bakalım. Tamam, burada da yoksun. Şöyle haritayı dolanıp gezeceğiz artık. Burada mısın? Burada bisiklet durmuş. Sesi aldım. Mermi mi bitti koçum? <laughs> Ulan ya. Sonuçlarımıza bakalım arkadaşlar. Evet, artı kaç aldık? Artı on üç aldık arkadaşlar. Eski kanalımız kapatılmıştı. Bunu söyledim arkadaşlar. Bu kanala yeni videolar gelecek. Bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Etkileşim almamız lazım. Eskisi gibi önerilmeyeceğiz YouTube'da. Evet, iki tane madalyayla maçımızı bitiriyoruz. on iki artı iki, on dört, dört daha on sekiz, on sekiz killik bir maçımız oldu. Umarım video hoşunuza gider. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.